Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere bu pofuduk çiçeklerin yapılışını anlatacağım. Normalde bu çiçeklerin yapılışını daha önce anlatmıştım sizlere. Fakat bu birazcık, çok fark yok aralarında ama birazcık farklı bir versiyon olacak. Ee, şurasının daha böyle düz görünmesini sağlayacağız. Ee, ilk yaptığımda ben de e, çiçekli hırkalarımda vesaire hep o yöntemi deniyordum. Fakat sonrasında e, bu daha çok hoşuma gitti. Bunu kullanmaya başladım. Sizlerle de paylaşayım istedim. Çünkü sonrasında şöyle bir şey oldu. E, şimdi ilk yaptığım çiçekli hırkalar da o ilk paylaştığım e, videodaki çiçeğin yapılışını kullanıyordum. Sonradan e, bu çiçeğe geçtiğimizde bu sefer arkadaşlar da şey demeye başladı. Elif Hanım, işte burada anlattığınız çiçekle burada e, yaptığınız çiçek sanki birbirinden farklı vesaire. E, bu şekilde de video çekmeye vakit bulamamıştım. Şimdi onu da sizlerle paylaşayım. En azından e, aklınız gönlünüz <laughs> kalmasın diye düşündüm. Şimdi evet arkadaşlar, e, hangi ipi kullanıyorum? Kartopu Aksoft var elimde şu anda. Bunu kullanacağım. iki buçuk numarada tığ kullanacağım. üç numarayla rahatlıkla örebilirsiniz Aksoft'u. Birazcık e, bu Baby One'a göre, Baby Best'e göre bir tık daha kalın bir iptir. E, şu an elimde iki buçuk numara var. Onu kullanıyorum. Hemen şöyle beş tane zincirimi çekiyorum. beş tane zincirimi çektim. Yakınlaştırayım. Birleştirme işlemini yapıyorum. Siz sihirli halka oluşturup içerisine üç zincir çekerek on iki tane trabzan, e, arada bir zincir olmak şartıyla yapabilirsiniz. Ben bu alt kısımları hep zincir çekerek ve birleştirdikten sonra halka yaparak başlıyorum. Şimdi üç dört tane zincirimi çekiyorum. üç tanesi normal trabzanın, bir tane de o iki trabzan arasında olacak zincir. Bu halkanın içerisine bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar halkanın içerisine trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda on iki tane trabzanımız oluşuyor.
Sayalım iki, dört, altı, sekiz, on oldu. on bir. Tekrar bir zincir, bir trabzan. Tekrar bir zincir çekip birleştirme işlemimi yapıyorum. Bu başta çektiğim dört tane zincirin üçüncüsünün tepesine batarak ipimi alıp çıkıyorum. Ve daha sonra kaydırma yöntemiyle şöyle boşluğa batıyorum. İpimi alıp tekrar çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bu boşluğun içerisine batıyorum. Şimdi burada e, diğer videodan farklı şunu yapacağız. Diğer videoda arkadaşlar şöyle ipimi batırıp çıkıyordum. İlk iki ipin içerisinden çıkıp e, bekletiyordum. Ama burada bu yöntemi yapmayacağız. İpimi doluyorum. Batıyorum. Bekliyorum. İpimi doluyorum. Batıyorum. İp alıp bekliyorum. Tekrar ve yandaki boşluğa atlıyorum. Bu yandaki boşluğa da üç kez batıyorum. üç kez birine, üç kez birine batıyorum arkadaşlar. Tekrar ipimi alıp çıkıyorum. Buradaki ipi tutuyorum şu şekilde ve batıyorum. İp alıp şöyle ikisini bir çıkıp bekletiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bu en son battığım boşluğa batarak şöyle ya da burada dört tane zincir çekelim. Çok pot durmasın. dört tane zincir çektim. İpimi alıp batıyorum ve çıkıyorum. Yan tarafa atlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, yan tarafa battım. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İpimi doldum ve buraya batıyorum. bir, iki, üç. Burada bir tane daha fazla yapalım arkadaşlar. Daha dolgun gözüksün. üç veya dört. Ben hani çok fazla şey yapmıyorum. Hani kesinlikle burada üç batacağım, burada üç batacağım. Bazısına üç batıyorum, bazısına dört batıyorum. Daha böyle dolgun olmasını istiyorsam, büyük yaşlarda çalışıyorsam ikisine de dört, dörder kez batıyorum. Bu da aklınızda olsun. Ve yan tarafa atlıyorum hemen. Oraya da bir üç kez batıyorum. Ve böyle ipimi tutuyorum. Battığım, doladığım iplerin içerisinden çıkıp bekletiyorum. Tekrar ipin altından diğer ipimi alarak ikisinden bir çıkıyorum. Ve dört tane zincirimi çekerek hemen dibine batıp ipimi alıp çıkıyorum. Yan tarafa, yan taraftaki boşluğa yürütüyorum hemen.
dört zincirimi çektim. Tekrar ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört tane batıyorum. Yan tarafa da üç tane batıyorum. İpimi dolayıp alıp tekrar çıkıp dört tane daha zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Yan tarafa atlıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda altı tane fıstığımız oluşacak. Yani iki tane e, boşluğa batarak bir fıstığımızı oluşturuyoruz. Birisine dört kere battım, birisine de üç kere battım. Sonuncu fıstığımı yapıyorum. Hemen dibine batarak dört zincirden sonra şöyle arka kısımda herhangi bir yere batarak sabitliyorum. İki tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi şöyle bir elimle çiçeğimi düzeltiyorum. Bak ben şöyle yapıyorum. Alttan yukarıya doğru itiyorum ki güzel böyle kabarık dursun diye.
Fazlalık iplerimi kesiyorum. Şimdi hemen ortasına geçeceğim. Ortası için de sarı kullanıyoruz. Siz dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Yani aynı ipler olmak zorunda değil. Şimdi bu ipim beyaz ipe göre biraz daha ince bir ip olduğu için biraz fazla batacağım bunda arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ama böyle gevşek gevşek bir zincir çekiyorum. Üstüne de bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpimi doluyorum. Bu gevşek battığımın, daha doğrusu gevşek e, çektiğim zincirin içerisine batarak şöyle ipimi yukarıya doğru çekiyorum. Ama böyle e, sıkmadan çekiyorum. Gevşek gevşek çekiyorum. iki, üç, dört. Bunu biraz fazla yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz. Burasını mutlaka böyle düzgün tutuyorsunuz, yoksa hepsi dağılır. dokuz yaptık. Bir tane daha yapalım. on. on tane battım. İpimi doluyorum, çıkıyorum. Tekrar alıp ikisinden çıkıyorum. İki tane de zincir çekiyorum. Biraz uzun kesiyorum ipimi. Alttan çünkü bağlama yapacağız. Şunu da biraz uzun bırakırsanız daha iyi olur. Şimdi şöyle düzeltiyorum. Çiçeğimin ortasına getirip ipleri buradan karşılıklı olarak çıkartıyorum şöyle. Birini bir taraftan, diğerini bir taraftan ama karşılıklı eşit bir şekilde. Arkadan da bunu arka kısımdan anlayabilirsiniz zaten eşit mi e, çıkardığınızı. Buna düğüm atıyorum şu şekilde arkadaşlar. Çok fazla sıkmıyoruz burada. Çünkü eğer çok fazla sıkarsak böyle olur. Yani şöyle geriye gider. O yüzden bu şekilde. Evet, diğer çiçeğin yapılışını da sizlerle paylaştım. Umarım sevmişsinizdir. Benimle beraber keyifli örmüşsünüzdür. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.